Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma iş yerinde çalışan arkadaşların birbirlerine olan yakınlıklarını sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmaya genelde iş yeri sahipleri yaptığı ki içeride daha verimli olunabilmesi için buraya isimle doğum tarihleri ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Altına da bütün personelin isimlerini yazın ve bu kağıdı bilgisayar açıkçası alıp ofisinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kümme hap beyazı, nefsi hapla devam eder ve fesli hapla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Ee, aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp attım var. Altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma eşiniz size fiili olarak zarar veriyorsa bunu yapmaması için ve evde huzur sağlamak için yapılacak olan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi ve anne yazıyorsunuz. Ve bu hazırladığımız kağıdı evin içinde bir yerde saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp Ayrıntılı şekilde yardımcı olmayı isterseniz da bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum ben. الله ما